Hepsini inşallah FS22'de gerçek hayat modunda. Gerçek hayat modunda oynayacağız arkadaşlar. Hepsini kendi emeğimizle yapacağız yani. Her şey kendi emeğimizde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan, yeni bir fs22 videosundan selamun aleyküm diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle FS22'ye devam ediyoruz. Tamam, çiftliğimizdeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çim biçme makinesini kurdum, tamam mı? Hemen şöyle bakın. Çimleri biçmeye başladık arkadaşlar. Abi tozu mozu ben şey yaptım arkadaşlar. Tozu etkinleştirdim. Şöyle acayip derecede toz düşürüyor bakın. Hemen şöyle tarlamızı biçeceğiz. Ondan sonra buraları balya yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra balyalar baba elimizden taşıyacak. Bakalım kaç balyamız çıkacak, ne yapacak, ne edecek. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne kadar balyamız çıkarsa. Şöyle baba Fendt. Fendt de zaten modda vardı arkadaşlar. Yeni ay falan hiç kullanmadım daha girdim. Baba ama benim bir çok atik arkadaşlar. Fendt var ya. Acayip atik yani ha. Böyle küçük küçük de güçlü. Yani güzel, hoşuma gitti. Bayağı sarıyor yani. Şöyle hemen şuradan bağışlar tiplerini alayım. Ağaç mağaç. Çimimiz oldu arkadaşlar. Bunları ineklere vereceğiz. Kuru ot. Saman balyamızı zaten yaptık. Şöyle şuradan devam edelim arkadaşlar. Orayı zaten balya yaptık. Tam giremedik ya. Neyse. Şöyle hemen 2 dakikada biçerim arkadaşlar burayı. 85.000 paramız var. Hayvanlarımızdan yavaş yavaş böyle süt falan çıkıyor arkadaşlar. Onların videosu da inşallah en yakın zamanda gelecek. Çok güzel şeyler düşünüyorum aklımda.
Acayip içerikler var. Hepsini inşallah FS22'de gerçek hayat modunda yani. Gerçek hayat modunda oynayacağız arkadaşlar. Hepsini kendi emeğimizle yapacağız yani. Her şey kendi emeğimizde olacak arkadaşlar. Şu an yeni alamadım arkadaşlar. Oralarda kalıyor. Tarla da bayağı büyük. Buradan bilmiyorum ne kadar balya çıkar arkadaşlar. Traktör acayip hoşuma gitti ya. Vallahi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hem hızlı hem de böyle seri, küçük ama seri yani. Güzel yapmışlar. Bayağı bir yer götürüyor ya. Yani sinek vızıltısı gibi ses çıkıyor. <laughs> Toza duman ala. Vallahi oyunu çok seviyorum yani arkadaşlar. Oyun çok aşırı hoşuma gitti. Vallahi nasıl çekiyor. <laughs> Acayip çekiyor var ya şu traktör.
Arkadaşlar çim biçme makinesi de öyle şey değil ha. İyisi yani. Böyle raylı maylı bak. Böyle sallanıyor. Kuhn. Kuhn herhalde Alman markası arkadaşlar. Bak şöyle az kaldı. Çok az kaldı. Ufak tefek şöyle şuralarda bırakayım. Onları en son yükleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha bırakayım şöyle. <clears throat> Şurayı da biçtik yine. Ufak tefek şunları da alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi çim tarlasını biçtim. Daha şöyle ufak tefek şeyler var. Onları da ben şöyle üstünden ufak geçeyim. Araya gitmesin, onlar ziyan olmasın. Şimdi şuraları da dönüşler yapacağız. Böyle işte şuralar. Tamam. Abi traktör benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. <laughs> Acayip güzel yani. Böyle hiç değil mi? Kaçma da bu. Bu modda kurulu olarak geldi arkadaşlar bu traktör falan. Yeni harita modunda oynuyoruz ya. Yani hepsi çiftlik çiftlik hepsi hazır. Geldi. Ha, şurada bayağı kalmış bak arkadaşlar. Bak şuralarda falan kalmış biraz. Bunları da şöyle biçtim. Ha.
Bu iş tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle namlu yapıcıyı aldım. Şöyle bakın. Şöyle düzlüyorum. Ondan sonra balya yapımına geçeceğiz. Şöyle arkadaşlar. Hemen 2 dakikada şuraları düzleyelim. Ondan sonra balya yapımına geçeceğiz. Benim asıl merak ettiğim balyaları samanlığa nasıl atacağız? Bakın sistemi orada koyduk. Masaya şey aldım arkadaşlar. Aslında bütün traktörler oluyor da. Bu ön taraf, ön tarafı değil de demirli arka şey var ya, kol var ya arkadaşlar, ondan aldım. Baba hepsini yapıyoruz tabi. Oğlum yapma hadi. Hadi kardeşim. Şöyle arkadaşlar hemen. Yere yere dağıtmadan. Oralarda kalsın. Oralar çok önemli. Şöyle dön babacığım. Dön. Çok dönme lan. Traktör var ya, çok hoşuma gitti ya, bak hele. Bütün makineler çalıştırıyor arkadaşlar. Küçük ama işlevi büyük. Küçük ama işlevi büyük baba. Hemen şuradan şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra bakalım kaç balyamız çıkacak, ne olacak, ne bitecek. Merakla bekliyoruz. Balyalar nasıl taşınacak? Hepsini kendi ellerimle taşıyacağım arkadaşlar.
Hemen şöyle. Şurayı şöyle yaptık. Lan traktörün ömrü <laughs> az olacak arkadaşlar bana. Hemen şöyle şeyi siliyor. Zorladığımızdan mı? Ama ben bu traktörü çok sevdim arkadaşlar. Bunu tamir edip edip kullanacağız. Vallahi çok hoşuma gitti traktör. 10 numara. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle balya işine başladık baba. Balyaları bir yapalım arkadaşlar. Aa, biz bunlar kurutacak mıydık? Biz bunlar kurutacaktık arkadaşlar. Şu an yaş balya çıkıyor. Ya nasıl unuttuk bak hele ya. Neyse. Bu sefer görüyorsun. Arkadaşlar yalnız bayağı balyamız çıkacak gibi görünüyor. Bana öyle geldi ya. Şuna bak hele. Takır takır bırakıyor var. Şöyle ne kadar balyalar ne kadar düzenli yaptık arkadaşlar, o kadar iyi. Yani ne kadar düzenli yaptık o kadar iyi bizim için. Yalnız bunlar çim arkadaşlar, kuru değil. Bunları da yapacağız baba. Sıkıntı yok.
Şöyle arkadaşlar. Ne oldu lan bu traktör birden hızlandı, hızlandı bir şeyler oldu. Bunu bağımlı arkadaşlar şimdi şuradan şöyle şeyi bir kapatayım ben. Ayarlardan otomatik çalışma var. Bunu kapatayım. Şimdi şuradan diğer tarafa geçeceğiz. Bunları kurutmadık ya, neyse. Aklımda güzel daha şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle son hız devam ediyoruz, tamam mı? Şöyle bir sıra bakın, şöyle bir sıra şeyimiz kaldı. Dönmek ne kadar mahvediyor ya. Kardeşim traktörün şeyin yok. Arkadaşlar bu traktörün hiç şeyi yok yalnız ha. Manevrası sıfır. Çok az bir şey dönüyor ya. Şöyle bakın arkadaşlar, her taraf balya oldu. Balya.
Şuraya bir gireceğim şimdi. Buraya giriyorum ama. Gireyim bakayım oraya ne olacak. Üf. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bak. Şimdi tekrar gireyim şöyle. Şimdi tekrar. Hemen şuralara balya daha çıkar arkadaşlar. Şöyle. Aa, şurada bir sıra kalmış ya. Oo, balyaların sıralı olduğu çok iyi oldu arkadaşlar. Bunlara bir de toplaması var abi. Bunları hep elimden toplayacağım teker teker. Böyle balya daha çıkar herhalde. 2 de çıkar. 3 de çıkar bakın. Ama şuraya bir daha gireyim. Balyaların sırasını bozmamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. <laughs> Kendi elimizden toplayacağım baba bunları. Şöyle şu aradan bir balya daha çıkar. Ondan sonra <clears throat> oradan bir balya daha çıkarsam, aman şu balyalara şey yapmamaya çalışıyorum. Sıkıntı olmuyor. Hah tamam. Daha balya daha çıkmaz zaten. Daha da uğraşmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi balyamızı şöyle yaptık. Tamam mı? Balyalarımızı şöyle yaptık. Bakın her taraf balya. Şurada, burada çim balyalarımız var. Burada da saman balyalarımız var arkadaşlar. Bunları ineklere vereceğiz. Onun için yaptık. Bakın burada böyle balyalarımız var. Burada biraz tabi şey olmuş. Şurayı biçemedik falan. Ondan sonra tarlaların hepsini şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu burada sonlandırayım, tamam mı?